Alt göz kapağı ameliyatı sonrasındaki iyileşme sürecine hasta yatağından başlayalım. Ameliyatımız bitti. Genellikle genel anestezi altında yapıyoruz. Çünkü kan dolaşımının belli bir sabit seviyede olması bizim için çok uygun sonraki iyileşme süreci açısından. Anesteziden ayıldık 1-2 saat. Ondan sonra buz uygulamalarımıza başladık hastane odasında. 2-3 saat sonra ayılıp kendimize geldiğimizde kalkıp yürüyüp evimize gidiyoruz. Göz kapaklarımız kapanmıyor, açık vaziyette. Evde de birkaç gün buz uygulamaya devam ediyoruz. Şimdi iyileşme sürecinde ilk birkaç gün yapacağımız 48-72 saat diyelim, 2-3 gün yapacağımız buz uygulama oldukça kritik. İlk gün çok yoğun yapmak istiyoruz. İkinci ve üçüncü günler biraz daha azaltarak yapıyoruz. Yine ilk gün 24 saat özellikle anestezinin etkisiyle zaten uyku modunda oluyoruz daha çok. Ne kadar çok istirahat edersek, yani çok fazla aktivite yapmazsak yine iyileşmemiz o kadar iyi oluyor. Çünkü ameliyat sonrasında vücut ameliyatlı bölgeyi iyileştirebilmek için gemileri yola çıkartır. Ne yapar? Kan damarlarından bütün iyileşme faktörlerini ameliyatlı ya da yaralı bölgeye göndermek ister. Oraya mühimmat yığmak ister. Bunu yapmak için de damarları genişletmesi lazım. Bu damarları genişlettiğinde de çok fazla tabii ki damardan dışarıya doğru sıvı sızarak iyileşme faktörlerini gönderdiği için o bölgede şişliklerimiz olur ya da kanamaya bağlı morluklarımız olabilir. Bu nedenle buradaki sızmayı, şişmeyi veya damar genişliğini azaltmak için bir, istirahat, iki, buz uygulamak. Bunlar bizim için en büyük yardımcılar ki o damarlar büzüşsün, çok fazla sıvı gereğinden fazla etrafa sızmasın. Sonrasında birkaç gün sonra zaten normal rutin hayatımız devam ediyor. Gözlerimiz açık, hani yürüyüşlerimizi yapabiliriz vesaire. Çirkin görüntü olmasın diye bir güneş gözlüğü takabiliriz. Yani dışarıya eğer çıkmak istiyorsak, ama öne eğilmek, ağırlık kaldırmak, ıkınmak, yani karın içi basıncını artıran böyle ıkınmayla yapılacak aktivitelerden uzak durmak lazım. Bunlar çünkü yine kan damarlarının tekrar açılarak o bölgeye kanama ya da şişlik yapma ya da morluk yapmasına neden olabilirler. İyileşme süreci çok kişisel bir şey. Burada çok önemli bir ayrıntı var. Dolgu uygulanmış, bu bölgede dolgu uygulanmış hastalarda ameliyat öncesinde zaten mutlaka eritiriz ama bir miktar mutlaka kalır. O bölge sünger gibidir. Yani etraftaki o şişliği, kan damarlarından sızan sıvıları çekip sünger gibi kocaman büyümeye meraklı ve heveslidir. Özellikle yine tiroid hastalarında şişlik olmaya oldukça meyillidir. Otoimmün hastalıkları olan kişilerde bunları ameliyattan önce tespit eder, uyarırız. Belli önlemleri daha fazla alırız bu tip durumlarda ama 3. günden sonra buz uygulamak kesinlikle yasak. Çünkü o dönemde artık damarların ısıtılarak bilakis genişlemesi gerekiyor. İyileşme faktörlerinin yeterince vücut tarafından kullanılabilmesi için.
Birinci haftada dikiş alımımız olur. İlk 3-4 gün kadar o bölgeye, yara bölgelerine enfeksiyonu engellemek amaçlı su değmesi çok tercih ettiğimiz bir şey değildir. Mümkün olunca su değmemesi gerekir. Tedbiren antibiyotik pomad kullanabiliriz. Ama bu antibiyotik pomad zaten çok nadir olan enfeksiyonu engellemekten ziyade o bölgeyi nemlendirmek için. Kaşıntı çok yoğun olacaktır. Kaşıntı için bir kulak temizleme çöpüyle antibiyotik fazlalarını, merhem fazlalarını ya da akıntıları, artıkları temizlemek için kullanılabilir. Genellikle ilk haftadan sonra iyileşme son derece hızlıdır. İkinci, üçüncü hafta itibariyle hemen hemen hiç şişlik, morluk kalmasını beklemeyiz, özel durumlar hariç.